İsmim Engin Yün, Sazlıpınar Okul Müdürüyüm. 8 senedir burada görev yapıyorum. Okulumuz hakkında kısaca bilgi vereyim. Okulumuz Konya'ya 65 kilometre, Karapınar'a 35 kilometre mesafede. 228 öğrencimiz var. İlkokul, ortaokul aynı binadayız. Okulumuzda tasarım beceri atölyesi, kütüphanesi, robotik kodlama atölyesi, küçük mini hayvanat bahçesi, sera alanı, ekim dikim alanı, trafik parkuru, çeşitli sosyal alanları var. Yaklaşık 14 dersliğimiz var. Bu şekilde kullan. Kızımız, bu sene Türkiye derecesi yapan kızımız Buse Gökbaş. Köyümüzde ikamet ediyor. Kendisi 0.08 dilimle Türkiye derecesi yaptı. İlçemizde de şu an ilçe birincisi. Bol kitap okuyan, çok hanımefendi, kibar, sosyal ve kültürel yönleri gelişmiş, pırlanta gibi bir kız çocuğumuz. Çok başarılı. Kendisi kesinlikle telefon, sosyal medya vesaire kullanmıyor. Okulda hani aldığı eğitimle bunu başardı. Herhangi bir kursa veya ekstra bir eğitim kurumuna gitmiyor. Kendi çabasıyla okulda öğretmenlerin verdiği normal ders ve destekleme yetiştirme kurslarında, okulumuza verilen destekleme yetiştirme kurslarında bu başarıyı sağladı. Çok gayretli, azimli bir kızımız. Kendisinin yolunun açık olmasını diliyoruz. İnşallah bundan sonraki eğitim hayatında da başarılı olur. Göğsümüzü kabarttı.
İsmim Hatice Uğur. Sazlıpınar Ortaokulu'nda 2 yıldır müdür yardımcılığı görevinde bulunuyorum. Aynı zamanda Türkçe öğretmeniyim. Bu yıl 8. sınıflarımızın Türkçe derslerine de girdim. İlçede birinci olup Türkiye derecesi yapan Buse Gökbaş'la bu yıl birlikteydik. Öğrencimizin çalışma disiplini zaten içgüdüsel bir çalışma disiplini vardı. Aynı zamanda bu yıl artık günümüzdeki gençlerin sahip olmuş olduğu sosyal medyadır, ondan sonra telefondur, TikTok'tur. Bu mecralarda çok fazla hevesi yoktu ve bu bizim elimizi çok kuvvetlendirdi. Kitap okumayı seven bir öğrencimizdi ki bunu sadece 8. sınıfta yapmadı. Zaten 6'dan itibaren kendisini LGS'ye hazırlayan bir öğrencimizdi. Başarı da böylelikle kendiliğinden gelmiş oldu. Tabii ki başarıyı getiren bir sebep de öğretmenleri. Bütün LGS'ye hazırlanan öğrencilerimize 6 branştaki 6 öğretmen arkadaşım da ellerinden gelen bütün çabayı sarf ettiler. Buse'nin zaten alternatifi çok fazla yoktu ve bu köyde olmamızın da vermiş olduğu kısımları avantaj olarak kullandı. Çünkü sadece kursuna gelen, okuluna gelen öğretmenlerinin bugün şu kadar soruyla kendimizi motive edelim dediğimiz her şeyi yapan bir öğrencimizdi. Böylelikle de güzel bir başarı aldı. Bizleri mutlu etti. İnşallah bundan sonra da yolu açık olur diyorum.
Soyadım Kökmez. 14 yaşındayım. Sınava girdiğimde biraz stresliydim ama sonra azaldı. Fenden ve inkılaptan birer yanlış, diğerleri tüm full oldu. Allah'a şükür 492 puan aldım.
Kitap okumanın faydası var. Sonra okuldan geldikten sonra konunun ardından soru çözdüm. O faydalı oldu. Son haftalarda deneme yaptım. O da bayağı faydalı oldu.
Hı hı.
Başka öğretmenlerin yardımı oldu işte.
Hı hı.
Çalışma oldu. Tabii öğretmenlerin de çok yardımı oldu. Özel eğitime gerek yok bence.
Hı hı.
Anlayabiliyorsun sonuçta. Öğretmen öğretmendir. Anlatabilmesi gerekiyor. Böyle işte. Gitmeye gerek yoktu.
Tamam.
Bugün biraz erken kalktım. Bilmediğim hani eksik olan konularım vardı. Onları göğüsten getirdim. Sonra da kahvaltımı edip gittim. Kendi okulumda girdim. Zaten 3 kişi vardık sınavda. O yüzden daha rahat oldum. Kendi okulda olduğu için de rahattık. Öyle girdik ve çıktık. Sosyal medyadan uzak dursunlar. Pes etmemeleri lazım. Ben arada pes ettim, geri çıktım.
Hı hı.
Ders çalışsınlar, bol bol kitap da okusunlar.
Evet.
Ben Sazlıpınar'dan Resul Gökbaş, 1983 doğumluyum. İlk öğretim 8 yıl boyunca çocuğuma hep güvendim ve arkasında durdum. Başta öğretmenler olmak üzere çocuğum da çok başarılı oldu. Yani emeğinin karşılığını aldı. Biz de hep arkasında durduk. Hiç her zaman için ona inandık. Herkesin de böyle bir tavır ve sergilemesini istiyorum. Çocuğunuza başta güvenin ve sosyal medyadan uzak tutun.